Kripto para uzmanı Helin Çelik bizlere eşlik ediyor. Helin Hanım merhaba, hoş geldiniz yayına.
Merhabalar Şafak Hanım, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Kripto piyasalarında ETF'lerin etkisini görüyoruz. Haftanın ortasında nasıl bir yansıması var fiyatlamaya?
Evet, özellikle hafta başı 555 milyon dolarlık bir giriş yaşandı ve bu 4 ayın zirvesi demekti. Dolayısıyla piyasanın yukarı yönlü tetiklendiğini gözlemliyoruz ve bunun kaynağı olarak Çin'in teşvik paketleri, Trump'ın anketlerde öne geçmesi, hafta içerisinde Orta Doğu'daki gerilimin nispeten biraz daha zayıflaması. Nispeten diyorum çünkü bu bölge alev almaya çok müsait bildiğiniz gibi ve bir yıldır konuştuğumuz meseleler hala devam ediyor. Ancak İsrail kanadında İran'ın nükleer santrallerinin vurulmama ihtimalinin biraz daha güçlenmiş olması piyasaları biraz yatıştırdı ve normal haber akışlarına odaklanabildi kripto para piyasası. ETF'ler de bu minvalde giriş kaydetti ve rekor bir girişe imza attı ve piyasada 68 binin üzeri Bitcoin tarafından test edildi. Yatırımcıların ağırlıklı olarak Bitcoin'e yöneldiğini ve %58'in üzerinde bir dominansı, yani hakimiyet oranının olduğunu söylemem mümkün. Bu da 3,5 yılın zirvesi anlamına geliyor ve yatırımcı riskli varlıklara yönelirken riskli varlıklar içerisinde de kendisini üzmeyecek olan, daha doğrusu kendisini üzmeyeceğini düşündüğü, görece kendini ispatlamış olan kripto para birimimiz Bitcoin'e yöneliyor. Altcoin'lere bakacak olursak biraz daha yavaş ilerlediğini söylemem mümkün ama bunu meme coin'leri ayrı tutarak söyleyebilirim. Çünkü meme coin'lerdeki fon girişleri devam ediyor. Yerel kripto yatırımcısı, yani aktif olarak işlem yapan yatırımcı ağırlıklı olarak yüksek kar umuduyla meme coin'lere yöneliyor.
Peki son bir dakikanın içerisindeyiz. Bence burada yani Ripple'a da bir parantez açmak gerekiyor. Açıklamaları var. Ripple'ın açıklamaları 7 borsayla ortaklık kurdu. Bir standarttan bahsediyor. Nedir bu?
Evet Şafak Hanım, bu Ripple yönetimiyle ABD arasında çok uzun zamandır devam eden bir kıskaç vardı. Ripple yönetimi de hem bundan kurtulmak istiyor hem de sınır ötesi ödemelerde ön planda olabileceği Ripple USD'yi, dolara endeksli olan stablecoin'ini çıkartıyor ve burada da altın standartı olacağız şeklinde iddialı bir açıklama yapıyor. Bu kapsamda 7 tane kripto para borsasıyla ortaklık kurdu ve yöneticisi dün bu açıklamaları yaptı ve süreç içerisinde bu yaraları sarmaya çalışacağını ve kendisini farklı bir kapsama oturtacağını düşünüyoruz biz. Dolayısıyla bu projenin akabinde biz hem sınır ötesi ödemelerde hem yatırımcıların hem borsaların hem de farklı ticari ilişkilerin kurulduğu bir ağ yapısına şahit olacağız. Bu da XRP'nin fiyatını orta uzun vadede destekleyecek önemli bir atılım olarak kayda geçebilir.
Helin Çelik, çok teşekkür ediyoruz aktardıklarınız için. Değerli izleyenler.